Yeah. Bilgisayarda böyle bir şey yapıyorum. Yeah.
Yeah.
Yapıyorum, yok ya müşteriyle göz göze. Ben.
Seninki daha büyük olabilir mi?
Bilemezsin kardeş. Portakalı soymadan.
Kardeş. Dolardan çok yükseliyorsun şu an var ya.
Yeah. O kadar yok oğlum. Bak ben sana söyleyeyim.
Var. 40 santim.
22 sorma.
Gibi.
İzlemiş olduğum bir anime söyle bana.
Avatar.
Arkadaşım bu adam anime bilmiyor. Bunu buradan alır mısınız? Çap. Oh be, anime bilen biri geldi sonunda.
Selamun aleyküm. Tacener Leblebici, anime hentai manga ekspertiz.
Bizim takipçilerin seni tanıdığı tek bir etken var.
Estet'in manitası.
Estet'le birlikte olmak nasıl bir his?
İyi yanları var, kötü yanları var. Çok daha iyi yanları var, çok daha kötü yanları var. <laughs> Kırbaçlanıyorum, dövülüyorum.
Lan bunun için sıraya girdiler. Köpek.
Durduk yere kırbaç yiyorum. Kırbacı da ben yaptım. <laughs>
Sword Art Online Solo Leveling. Biri sağda biri solda. Hangisi?
Ben eskiciyim abi. SAO her zaman. Sword Online.
Saocu muyuz?
Ben light novel'larını falan okudum ya. Öyle bir delilikti benimki.
Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun.
Benim ilk animeye başlamam zaten SAO ile başladı. Oğlum ne güzel 7 tepe hatıralarınız var lan.
Çok güzel ya.
Ben hep ishaldim.
Çok güzel amına koyayım.
Her 7 tepede ishaldim ben. Titriyordum böyle. <laughs> Yarışmaya çıktım sahneye. Sahne şovu yaptım. Dedim ki beni açıklamayın. Kostümü çıkartmadan koşarak tuvalete gittim, sıçtım. Kostümle sıçtım.
Naruto.
Saçma.
Craft.
Hayatım.
Etsy. Hayatım. Estet.
Hayatım kırbaç.
Uyku.
<laughs> İhtiyaç duymamak.
Kahve.
İhtiyaç duymak. <laughs> Soymak. Soranlar çektim.
Oh yes.